Bu Speed ve evet, kendisini FC 24'e ekledim. Speed gerçek çok iyi bir yayıncı olsa da futbolda maalesef ben. Futbolda ne kadar kötü olursa olsun biz onu profesyonel bir futbolcu yapmaya çalışacağız. Hedefimiz Speed'in Şampiyonlar Ligi ve Ballon d'Or kazanabilmesi. Ama işimiz zor olacak çünkü Speed oyuna sadece 59 overall ile başlıyor. Speed'i Türkiye'de başlatacağız. Çark belirleyecek. Ama dört büyükleri koymadım çünkü gelişmemiz için ilk 11'de birazcık oynamamız gerekiyor mantık olarak. Ve hadi çevirelim bakalım. Ya niye çevir? Heh, oldu. Kim geldi? Samsun Spor. Tamam. Evet. Şimdi takıma gidelim hadi. Evet, Speed şu anda antrenman yapıyor. Samsun Spor formasını giydi. Teknik direktöre bir fotoğraf çekiniyor. Evet. Güzel kıyafetler. Kariyerine başlamak. Tabii ki de. Tabii ki de yani. Başka ne yapacağım? Gördüğünüz gibi Speed 31 numara. <laughs> Çok komik. Bu arada röportaj da yapıyoruz. Adam ünlü yayıncı yani. Başka ne olacak? Bu arada bu seri bir like hak etti. İnşallah like atarsın. Amin. Evet, şimdi 50 bin euro paramız var. Kendimize bir şeyler alalım. Özel loka satın aldık. Loka ne bilmiyorum. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Evet. Aldık. Bu arada Speed bir Ronaldo fanı olduğu için Manchester United seviyor. O yüzden hedef kulübümüz Manchester United. Bismillah. İlerleyelim o zaman. Antrenmanımızı yapalım. Kontra atak pozisyonları, dribbling. Tamam, yapalım hepsini. Uğruna ses, serbest vuruş, çalımlı orta aç. Çalma. Tamam, hadi hepsini yapalım. Şimdi geçiyoruz. Bu arada güçlü çok kötü. Bu arada başladık. O aldık. Ver bana. Heh. Oğlum speed'e bak be. Speed'imize bak. Mükemmel. Koş oğlum. Koş koş. Hatta formada speed. Vur oğlum. Lan ne oldu? <laughs> Ya oğlum ne oldu ya? Ama speed. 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 Oğlum dur, ne yapıyorsun ya? 59 overall birazcık zor gibi ama bu speed mi göremedim ki. Evet, bu speed, vur. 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 Vur oğlum, dur şöyle. Ah, vur. Ha, oğlum tuşlar değişik lan. Dur ya, antrenmandan sonra ben düzeltirim. Şimdi bunu vuracağız. Ronaldo gibi duruyor da Ronaldo gibi durmak kolay, vurmak kolay değil. Şimdi şöyle güzel açı aldık. Bakalım şimdi nasıl olacak. Oğlum bu ne? Cristiano! Bum! Abi atamıyor ya. İlerle diyelim. Hepsini göstermedim. Bu arada birazdan tuşlara ayarlayacağım. Tipe bak.
Evet, tipi çok güzel. Arkadaşlar bu arada tuşları ayarladım. Şimdi arkadaşlar bu arada oyuna gireceğiz de değişik geliyor olabilir. Ben bunu ses kaydını sonradan yapıyorum. Bu arada oyuna giriyoruz. Aç şu ortayı vur. Aa, ver pası. Pas ver. Ah, verdi. Vay vay vay. Ver bana. Al. Vur. Emega aramışsın be kardeş. Ver bana. Ver, versene. Oy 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 oy. Dıdın dın dıdın. Dıdın dın dıdın. Dın dın. Lord. Ver bana pası. Vurayım mı? Yok, vurmayacağım. Al. Oğlum dur, orası zaten bizim kale değil ki. Pas mı? Pas mı? Kayacağım şimdi, adamı ölecek. Abo o. Ay ay. Koş oğlum koş. Ver pası. Oğlum ver bana. Al bakayım. Ver bana. Ver bana ver. Bana at. Heh. Ay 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 ay, ne oluyor ne oluyor? Ay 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 ay. Vur vur vur. Vallahi bir şey demek istemiyorum ya. Oy aldık. Annenle bir dur ya.
Ben ne yaptım oğlum?
Ya annenle bir dur dur, gol atacağım dur. Haydi Speed. Pasımı çok kötü. Annenle bak senin yüzünden ne oldu? Her neyse tamam. Ver bana pası. Oy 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 Chris. Maç bitti ya. Speed bir şeyler söyle. CVV bir şey diyor herhalde. Bu arada biz ofansif orta saha olarak başlamışız. Ben forvet sanıyordum. 6.7 maç ratingi. Berbat. Aslında o kadar da kötü değil. Evet, bir sonraki maçımıza geldik. Birmingham City ile 57. dakikada oyuna giriyoruz. Bu arada 100. yıl forması giymiş Speed. Bu arada arkadaşlar FC 25'e daha yükleyemedim. Bu FC 24. Yani kusura bakmayın. Oğlum bu ne biçim faul? Hocam bu ne faul ya? Ya kaleci mal mısın? Evet tamam, devam ediyoruz. Al bakayım. Ya <laughs> yeter ya oğlum. Ver bana pası. Hoppa hoppa. Cristiano Cristiano. Oğlum çok güzel attık lan. Abi hiçbir şey yapamıyoruz ya. Kaç aradan kaçsan oğlum, nereye kaçıyorsun? Ver bana. Ben bir daha pas istemeyeyim henüz. Hocam hocam atsana bana.
Oy oy oy. Vuracağım vuracağım. Orta açayım hadi, orta açayım. Allah senin belanı. Aç ortayı. Nereye açıyorsun ya? Alırım onu, helal. Çek geri. Cristiano. Arkadaşlar adam topu kaybetti. Şimdi gidiyoruz. Koş oğlum koş. Yeter. Ver pası. Güzel. Run. Oy oy oy. Kendim Roblox oynamış gibi hissettim niyeyse. Ver pası, vur. Al seni. Arkadaşlar oğlum niye bu kadar seviniyorsunuz lan? Arkadaşlar bu arada Roblox videoları atacağım. Aha geldi. Bir kere atmıştım sadece ama alamadım topu. Evet. Aha penaltı mı lan? Oğlum eline <laughs> çarpmış. Biz kullanalım hadi lütfen. Aha bismillah. Ayşe Speed'in ilk golü geliyor galiba. Ronaldo oğlum inşallah atar canım. Sağ üst köşeye vuracağım. Oğlum çok güzel attık lan golü. Abi deli gibi seviniyor. Şuna baksana. 100. yıl formasıyla çok güzel bir gol attık. Oğlum abartmayın lan, bir tane gol attık alt tarafı ya. Ama abi şu golün güzelliğine bak. Puf diye vurduk. Bu arada 8.2 reytingimiz var. At bana, bana at. Bak kaçacağım, at at. Oğlum bir de galibiyet golünü atsak var ya. Bak. Aha aha aha. Allah senin belanı versin lan. Hoppa hoppa hoppa. Dur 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 dur. Yeter. Koş oğlum. Ve maç bitti. 1-1. Baba biz her zaman atarız golü. Golleri atarız her zaman biz. Oğlum IShowSpeed hemen küpe mi takmışım lan? Bu arada çok benziyor ve evet 31 numaramızla. Bu arada bu maç santrafor oynamışız. Bir golümüz var. Gol olan şut %50, 35 dakika 8.2 bilmem ne bilmem ne. Teknik direktörümüz alkışlıyor. Bu arada kademe 1 açıldı. Çok hızlı konuştum. Ne alsak? Forvetiz ya, güzel bir şeyler alalım. Daha çok şuta yönelik. Aa, Trivela maçta. Aha dur, akrobatik bak, böyle speed roşatayı falan seven bir adam. Hadi roşata akrobatik yaptık abi. Akrobatik güzel olur. Like atmayı unutmayın. Bu arada 60 rating olduk bile. IShowSpeed olarak oynayacağız ama ilk 11'de oynayacağız. Dıdın dın dıdın Santrafor'da. Haydi o zaman oynayalım. Oğlum kaptan ben mi oldum lan? Konuşma yapıyorum takıma. Hadi bakalım bismillah. Arpası. Kalk kalk gidik. Aa. Olmadı. Ne oldu lan? Penaltı mı? Abi ben kullanayım abi. Abi yazıktır, günahtır abi. Abi ben kullanayım. Ya oğlum ya niye ben kullanmıyorum? Bak şimdi kaçıracak. Al kaçırdım mal. Nasıl bildim ama?
Oğlum dur, aldım lan. Vur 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 vur. Aşırtma. Oğlum aşırtma, vuramadım. Plase gitti. Ver pası. Oy oy oy. Mükemmel bir gol. Abi şu golü var ya. Yine Ronaldo sevinci yapıyor. IShowSpeed. Taraftarlar coşuyor. Coşuyor taraftarlar. Abi çok güzel vurduk. Bam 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 ya la la la. Ne diyorum lan ben? Yani çok güzel attık. Aha aldım. Koş oğlum koş koş koş. Hadi ver pası. Shooting shooting. Geride kaldı. Bir boku beceremiyoruz. Abi mükemmel attık ya. Bu arada devre arası oldu. IShowSpeed çok mutlu ama neden üzülüyor lan? Evet, maçımızın ikinci devresine başladık. Başlar başlamaz gol yedik. Bu arada başlar başlamaz değil yani. Aldım onu. Alamadım. Koş oğlum. Bir step over. Ne step over oğlum? 60 reytinglik adamla. Koş koş. Ya oğlum ya ama hocam omuz atıyor. 1-1 maç sonu. Bitti. IShowSpeed takım arkadaşıyla konuşmuyor. Niye sen başka takımlarla konuşuyorsun? Bir golümüz var ve mükemmel oynadık. Mükemmel. Ama asistimiz yok. Bu arada ben Trivela artık kullanamıyoruz. Çünkü başına buyruk puanı yok. Top cambazı alsak. Plase şut. Alalım mı? Bilmem. Tamam, plase şutu aldık. Şimdi Fenerbahçe ile oynuyoruz. Tamam. IShowSpeed bu maç 11 10 ilk 11'de ve bu çok güzel bir şey. Gördüğünüz gibi ilk 11'deyiz. Hemen IShowSpeed olarak oyna diyelim. IShowSpeed. Oo, karizmatik. Hadi başlayalım. Al bakayım aklı. Ver. Oy. Ah. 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 Olmadı. Ver bakayım. Hoppa. Bom. <laughs> Çok iyi vurduk lan. Aldım yine. Vuracağım. Ah be. Livakovic yemez ki oğlum onları. Batshuayi oğlum bu. Batshuayi. Hayır kahveci. Kahve getireyim mi? Oğlum bak ne yapıyor ya. İlk devrede 1-0 gerideyiz ve benim çok sinirim bozdu. Evet. Düzgün düzgün dolaşıyoruz ve ikinci devre başladı. Ya kaleci mal mısın ya? Evet şimdi arkadaşlar bu arada ben her yeri göstermiyorum. Oha oğlum. Bak hocam ne sarı kartı, mal mısın? Ben niye kullanmıyorum? Oradan atardım ben.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bak çöp oldu. Şimdi at bana. Nereye atıyorsun lan? Aldım mı lan? Oğlum göremedim ki bir şey. Aldım. Verdim. Hapşuramadım ya. Ver pası. Pas ver. Vur. Ah be. Abo, abo. Çektim oğlum. Oğlum hapşuramıyorum. Vur. Kaleci var ya seni gebertirim. Şaka yaptım. Evet, Fenerbahçe 2-0 yendik. Kahveci 2 tane gol attı. Speed burada bilmem ne bilmem bir şeyler anlatıyor işte. Evet, istatistiklerimiz. Sol santrafor oynamışız. Evet, ikinci maçımız Hatay Spor'a Speed 60 rating. Bu arada burada bir şey olmuyor, tamam. Maça geçtik. Ne oldu lan? Oğlum oyun bug'a girdi. Neyse şimdi gol atmaya gidiyoruz. Çektim. Vur. Kaleciler bu. Aha, free kick oldu. Atarım lan. Bismillahirrahmanirrahim. Ölü yaprak vuracağım. Ölü yaprağı yok galiba. Vurdum. Ya. <laughs> Emegara. Bu arada ikinci maçımıza geçtik. Evet. Şimdi takım konuşması ve maça geçtik. Bu arada gol atabilirim. Vur.
Gol!
Oh my god. Gol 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 gol. Abi mükemmel bir gol attık. Spor. Oğlum dur, ne alakası var? Evet, taraftarlara okey diyor. Oğlum dur. Gol gol gol.
Gol!
IShowSpeed fotoğrafınızı çekerim diyor. Bu arada maç bitti, 2-1 yenildik. Yenildik. Oğlum göremedim ki. Çok hızlı geçti. Neyse tamam. Oğlum dur biraz. Oğlum ben. Oğlum bir dakika. Maçı kazanmışsınız. Bu arada 2 gol attık. Haberlere çıktık şimdi. Haberlerden golü gösteriyor. Böyle bir gol atmışlar. Bu bizimle bir alakası yok arkadaşlar. Şimdi ikinci bölmemiz açıldı. İkinci bölme, aha akrobatik var. Hemen alalım. Hadi. Başka bir şeyler ya. Ama top cambazı da alamıyoruz. Ne alsak? Seri. Bu da hızımızı arttırıyor. Trivel alalım ya. Karar veremiyor. Aa başım. Karar verem. Oğlum başım ağrıdı lan. Tamam Trivel'i aldım da oğlum başım çok kötü ha. Attığımız tüm gollerdeki maçları göstereceğim. 1 numara. Oy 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 yes be, attık golü. Oğlum oy vurdum be, helal. Sü. Ver bana ver uy. Uf helal lan. Sü.
Yine attık lan. Abi açtım ortayı, vur lan. Helal lan sana. İlk asistimizi yaptık. Vur. Oğlum Trivela. Mükemmel bir Trivela. Koş. Hadi hadi hadi. Aşırtma. Yok değil. Trivela. Birazcık mantıksız oldu ama yine gol. Evet arkadaşlar, bayağı bir gösterdim ve bayağı bir şeyimiz oldu. IShowSpeed çok mutlu ve ligde 19 oynuyoruz. Neden? Neden? IShowSpeed takımdaki en iyi oyuncu, 8 golü var. Ve 5. lan gol krallığında, mükemmel. Asist krallığında 12.yiz. Gol krallığında ikinciyiz. Ama Türk Kupası'nda. Ve 71 overall'a çıktık. Piyasa değerimiz 6 milyon euro. Veya 6000, tam okuyamadım. Haftanın takımı 3, ayın futbolcusu 1 kere olmuşuz. Çok iyi. Ve evet, istatistiklere baktığımızda 2 sarı kartımız falan var. Şimdi kariyerim diyor. Evet. Ve arkadaşlar sezon bitti sanırım. Evet, sezon bitti ve 7'yiz. Sezon bitti ve 7'yiz arkadaşlar ama bu çok kötü oldu. Ve görüntüyü düzelteceğim şimdi. Görüntü düzel. Evet, düzeldi. Ve yedekteyiz hala. Şimdi Fenerbahçe ile maçımız var. Ve ben 1-0 gerideyim. Öyle oyuna giriyorum. Yedekteyiz maalesef. Kötü oynamışız. Şimdi hoca beni aldı. Aldım onu. Kendimizi kanıtlamamız lazım. Haydi. Hoppa. Ver bana. At lan. Hoppa. Trivela vella. Koş oğlum. Yardır oğlum. Koş koş. Hoppa. Pazara. Hoppa. Koş oğlum. Mükemmel gidiyoruz lan. Ver pası. Vur. Abo. Kaleciye bak sen. Abi abartmayın o kadar da ya. Ver pası. Ama at pası. Vur. Ah. Aa, top nerede lan? Ver hocam. Geliyor mu? Al. Ver bana yeri gibi var bana. Lan! Aa, penaltı. Penaltı. Eline çarpmış. Ben kullanayım. Ya yeter ya. Ben niye kullanmıyorum ya? En azından golü attı ya ama ben... Bu arada ikinci devreye başladık. 80. dakika. Biz beraber yakaladık ama ben bir gol atacağım. At bana. Çeksem şöyle ama pas verdim. Yanlış tuşa bastım ya. Bana atma. Pas versene ibne. Yanında adam var. Ben demiyorum. Aa, gol değil. Ver bana. Oy oy oy. Vurun.
Vur vur vur. Ama çok güzel gol. <laughs> Bu arada 1-1 kaldı ama oğlum ilk defa Fenerbahçe ile berabere kaldık. O da iyi bir şey. IShowSpeed mutlu, bir yandan üzgün, anlayamıyorum. Bu arada 8.7 rating bayağı iyi lan. Bu kadar yüksek beklemedim ve ilk 11'deyiz. <laughs> Maç boyunca Hamsi Tava şarkısı çalacak. Haberiniz olsun.
Hamsi, hamsi style. Hamsi style. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ben de kara
Oğlum IShowSpeed çok iyi oynuyor.
Ben de Karadenizliyim, tanıdın mı beni beni? Gel hamsiye atalım.
Maçı kazandık ve Galatasaray Samsunspor maçımız var. Ve evet. Maça geçelim. Bu arada penaltı aldık. Atar mıyız? Gol.
Gol!
Ay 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 ay. Çok güzel attık golü ve IShowSpeed dalga geçiyor rakipleriyle. Dıdın dın dıdın. Dıdın dın dıdın. Vur. IShowSpeed Galatasaray'a 2 gol attı ve maçı kazandırdı. Dın dırıdın. Dırıdın dırıdın. Evet, maçı benim beraber etmişti değil mi? Az önce kazandık dedim ama Galatasaray bir gol daha attı ve 3. bölmemiz açıldı. Buraya ne koyalım? Nem nem nem. İlk dokunuş. Bence bu bizim için faydalı bir şey. O yüzden bunu alayım mı? Aldım. Evet. 3. kadememiz de dolduğuna göre ilk dokunuşumuzu aldık. Çok güzel ve ikinci maçımız Beşiktaş'ta oğlum. Dört büyüklerin hepsiyle oynadık Beşiktaş'ta. Ve evet, gol geliyor. Gol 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 gol. Bu arada sesim az çıkıyorsa kusura bakmayın, annem film izliyor. Onları rahatsız etmek istemiyorum yani ve bir bir maç devre arasını göremedim lan. Ha tam maç bitmiş, anladım. Evet, takvime baktığımızda galiba sezon bitmiş. Evet. Ve 77 orada sezon bitti. Şimdi güzel şeylerimiz var. Kariyerimize bakalım. Bayağı iyi oynamışsınız yani. 22 gol 4 asist. Ve gol krallığında dördüncüyüz. Mamma mia. Güzel asistlerde kötüyüz biraz. Ve Şampiyonlar Ligi görüyorsunuz. Şimdi, ama oğlum IShowSpeed çok sinirli. Çünkü ligde 20.yiz. Görmüyor musunuz? Bakın.
Bu arada şimdi tekliflere bakalım. Watford bize teklif göndermiş. Ben pek istemem açıkçası ama her şeyi transfer olalım mı? Bence olalım mı? Abi ben böyle bir fırsat kaçıramam. O yüzden onu kabul edeceğim. Evet, IShowSpeed imzalamak için basılı tuttum. Haftalık maaşımız güzel ve plık diye attım imzamı. Ama 21 numara 31 miydi o 21 miydi göremedim ki. Evet, 21 numarayı vermişler. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.